Bu sene bu videonun altına yazın. Bu sene Adana'ya bu motorla gitmeli miyim? Sizden cevap bekliyorum. Bir aileyiz artık. Büyüyelim, bu kadar da uğraştık. Bu motoru almakla. Gerçi bu motoru teşekkür ederim. Gökhan kardeşim aldı. Bu makinenin ciğerini açmamız lazım. Bir uzun yol yapmam lazım. yetmiş altmış yetmiş altmış gidiyorum. Evet dostlar, muhabbetimiz böyle ilk gün. Yani heyecandan artık bir konu bulamadım. Ama bu makineyi almanızı tavsiye ederim. Yamaha R yirmi beş var ya, ciğerimi yaktı, ciğerimi. Makine mükemmel. Hele ki o ses var ya ses. Yani motorun çalıştığı an o ses var ya, o zehri bir veriyor sabah. Uyandırıyor, canlandırıyor ha. Ayıkıyorsunuz mu? Can canlandırıyor. Aynı acı biber gibi canlandırıyor ha. Hele güzel şu aynalar var ya, katlanıyor ya. İşte bu ya. Hani ayna derdin yok yani. Sağ solu görmekte sıkıntı yaşamıyorsun. Hadi sağda bir, bir tık farklı da solda mükemmel. Yani bu sene manyak bir videolarla manyak akacağız yani. Kitlemiz özellikle yükselecek. Güzel bir açılış videosu yapacağız. İnşallah herhangi bir sıkıntı olmazsa salı günü, başka günler olur. İzinli günümüzde bir şeyler yapacağız. Evet dostlar, videoyu burada kesiyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kanalıma destek olmayı, abone olmayı unutmayın. Toretto kaçar.